I don't know, dude. I think everybody's all jealous and shit. I'm like,
Yer patladı.
everybody's gonna fucking problem
Yavuz aracı Ses puta madre.
Mihos'ta. Mihos'ta söyle.
Mios.
Mios in Paris.
Sesim geliyor mu?
Abi yeter, intihara koyacağım birazdan bir şeyler kazarsam. Ben gidiyorum.
Neyse ben Gate Thunder'a geçiş yaptım.
Gay Thunder.
Hadi kaçtım aşağı.
Gay Thunder olursan gay olursun.
Gaba çene.
World of Tanks oynarsan bay olursun.
<laughs>
Abi siz ne attınız amına koyayım? Buna oha ya. Bitmiyor. O kadar ki bir daha küreği elime alırsam var ya. Lan hala mı var? Amına. Abi piyadeleri ormana sokuyorsunuz güzel de bakın mortar işareti olan yerlere sokmayın. Biz oraya sürekli atış yapıyoruz. 20 saniye sonra ölecek bak mesela bu. Ki öldürdüm. Evet.
Evet, şu an mortar atmıyoruz biz.
Ha bir şey sıktı. RVS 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 geldi, RVS geldi. Not again bitch.
Ağır bir akışı.
Geliyor geliyor, bir dakika. Namlu namlu ısınıyor.
Teşekkür.
Patladı patladı. Sıkıntı yok.
Patlatabilir abi.
Bir daha bir daha yemem onu bak. Sıkıntı yok. Problem solved ha. Bizim araba mı lan? Ananı sikeyim, beni bastılar, beni bastılar, beni bastılar.
Ne bastılar?
Amınıza koyayım sizin. Siktirin gidin lan. Siktirin gidin lan.
Yok ya.
Gel buraya, gel gel.
Peki vurabiliyor mu üstüne tırmanıp mesela?
Evet belki dur. Dardayım. Vurma ibne.
500 de fazla olur abi.
Şu an bir dakika.
Vallahi bazı
Daha yiyecek var
Geber ibne. Geber.
Devam edebilirsiniz arkadaşlar.
Get fucked bitch. Adamı böyle sikerler işte tek başına.
Kanka alabilecek misin beni ya? Tanka geçeyim ben. Tanka alayım.
12 markımda BTR var.
Squad 2 ne yaptın, atabildin mi?
Olumsuz BTR var içeride.
Anlaşıldı.
Bu. Bir patladı ama ne patladı bilmiyorum. Yediniz lan. Patladı lan. Düş düştü. 10 numaraymış lan bu.
Bir heli geliyor main tarafından.
Ben çok sevdim bunu.
Vur abi motoru. Ağzına sıçayım ya. Var. Buradan çık.
Ananı lan!
Onunu
<laughs> Oğlum tank takla attı lan.
fark etti.
Abi
Tam bir yere yanaştır bir tankı tekrar.
keremeniz lazımdı, çok komik. Sağ.
Bölüyorum ama arkadaşlar bilen diyor. Sis kim atıyor lan?
Sisi sen mi atıyorsun?
Hayır.
Hayır.
Sağda sisler atıldı.
Sağdan attı bir şey geçti.
Aa, bir sise doğru git.
Ha bu tarafa geçti. Bu tarafa
Aa.
Bir sise doğru git.
gitti.
Ne bu amına koyayım? Lav bu lav.
Nasıl bir kaçış oğlum?
Aa, tank gidiyor tank.
Aa bak kaçıyor.
Ne lan o? Aa bu balina balina.
Vallahi balina.
Sağ tık at.
Nasıl bir kaçma tekniği oğlum?
Abi adam inecek şimdi. Adamlar indi içinden.
Balinayım lan.
Adamlar indi içinden büyük ihtimalle. Bakıyorum.
Abi bu nasıl bir kendini yok etme kaçma tekniği amına?
Sen o dumana bak, dumana bak, dumana bak.
Haydi bitsin artık şu cap. Bir cap alacağımız ya. Sabahtan beri.
Ayşe çay koy sen sabahtan beri. Kaptan önce ticket'tan kazanacaklar zaten.
Watashi wa genchi chugoku kaku kokeki dekiru. Adam Japonca yazdı lan.
Nasıl?
Chat'e baksana. Squad chat'e.
Hayır su da su.
Watashi wa chugoku kaku kokeki dekiru. Oğlum Japon musun?
Nerede lan göremiyorum.
Japon değilsin ya.
Ya bu Türk bu tarz ses Türk. Bu ne uzun maç, 40 dakika kalmış. Invasion açanı bir daha var ya.
Maç ne olur bitsin artık. Siz niye bitmeyecek sus. Ne olur bit. Ay, heli mermi bitti. Mermi getir acil. Geliyorum. <laughs> Karşının helisi geliyorum yazdım. Karşının helisi geliyorum yazdı ya. <laughs> Sen gelme. Sen değil ölür herif. Ben gazlayarak geliyorum.
Gel. Drift ata aralarından geç.
Yavaş bu arada gerçekten çok zevkli bu arada. Mükemmel drift atılıyor.
Ben sevmiyorum ya. Fazla drift atıyor.
Gayet güzel, gayet güzel.
Peki seni bir daha vurması yok mu oradan geçerken?
<laughs> Baya baya komik olur bu arada biliyor musun? <laughs> Bizimkileri açtım bu müzik çarptılar adamlar.
İyi, bunu açarak farm'a gireriz şimdi.
Yani oğlum çok zevkli ya. Ananı sikeyim çok güzel drift atıyor. Eyvah eyvah. <laughs> Eyvah. Abi çok komik ya. Air Strike geldi lan adamların.
Ellerinde ne varsa atıyorlar ama.
Vallahi.
<laughs> Çok zevkli ya.
Geldi.
Ha, yanlış yere döndüm de dur. Uuu. Aa, 160'ı kes. Aa, oo.
Sana doğru bir yol vardı, bulacağım söz az kaldı. Tuhaf geçen bir günde umutlarım yarında, yanında olamasam savaş çıkar kolayca.
Kep dolu bu arada, haberin olsun ha. Önümüz dolu ha.
İkimize karşı bir rüzgar var ama bize aşktan esiyorlar.
Tara tara.
Eminim sen de duyuyorsun, bitmez asla diyorlar.
<laughs>
İkimize karşı bir rüzgar var ama bize aşktan esiyorlar. Gücümüze karşı yenilenler bize hasta diyorlar.
Üç kadehi geçtiysek yan cebeci yan geliyor. Üç kadehi geçtiysek yan cebeci yan geliyor. Yıldızda diller yan yan gider, aleme düşeriz. Teybi açar son ses ayar.
Şu bizim mi bizim?
Düştü Toygar olarak.
Mesela 15 saniye mi öldüm yani gerçekten?